Evet, tekrar canlı yayındayız. Şimdi Koray Gültekin Bahar ve Arman Eker'le. Bu arada abi, Gültekin Bahar'ı kullanıyor musun Gültekin ismini normalde?
Gültekin'i yani KGB olarak kısaltırken kullanıyorum ama yoksa sadece Koray yani.
<laughs> Güzel. Evet, anladım. Şimdi aslında sizin ilk önce, yani tabii çok konuşacağımız konu var da, öncelikle Yollarda TV. Bilmeyenler için söyleyelim. Koray Bahar ve Arman Eker birlikte bir Yollarda TV adında bir seri çekiyorlar. En son kaç bölüm olmuştu?
40 civarındaydı galiba. 241 mi öyle bir şey.
240'larda. Evet, 240'larda ve
2000
242.
Ha.
ben onun 6.sında vardım. 6 değil mi? Ben 6'dayım.
Vay.
Ya biz eski oldlardanız. Old yani. Evet yani. Ben 6.'da ben vardım. Ya çok güzel bir şey olacağı zaten belliydi. Ama ben şeye çok şey kaldım, yani hayran kaldım. Sizin bunu sürekli olarak devam ettirebilmeniz beni çok hayran bıraktı. Yani sonuçta herkesin hayatı var, farklı, biraz hobi gibi bir şeydi ya. Sürekli devam ettirebilmeniz bence çok güzel bir iş.
Evet.
Sonuçta birçok şey başlayıp bir iki kere oluyor ve bitiyor. Böyle 240'lara falan ulaşmak çok harikaydı.
Maalesef.
Peki biraz hikayesinden bahsedebilir misiniz? Yani Yollarda TV nasıl oluştu?
Tabii.
Sizin bu arada ikinizin tanışıklığını da merak ediyoruz. Şimdi o var. Hani nasıl Yollarda TV'ye beraber yapmaya karar verdiniz? Buyurun.
Ben anlatayım mı Koray? Şimdi biz
Tabii tabii Arman, sen lütfen anlat.
2008 yılında biz Koray'la üniversiteden tanışıyoruz. Doğu Akdeniz Üniversitesi mezunuyuz ikimiz de, bilgisayar mühendislik bölümü. Orada tanıştık. 2002 yılıydı. Ben girdim. Koray o zaman oradaydı. Bilgisayar kulübündeydi. Orada ben de bilgisayar kulübüne üye oldum. Bilgisayar mühendisinin doğal olarak ilk olacağı üyelik orası oluyor. Bilgisayar kulübü oluyor.
Evet.
Orada tanıştık. Ondan sonra Koray oranın bilgisayar kulübü başkanıydı. Ben dahil oldum. Aktif bir üye oldum. Sonra Koray mezun olduktan sonra başkanlığı ben devraldım. O şekilde bir dostluğumuz oluştu. Sonra 2008 yılında İstanbul'da birlikte çalışmaya başladık FIT'de. Ve önce SAP danışmanlığı yapıyorduk. Şirket büyüyordu işte. Birçok farklı büyük kurumsal firmaya danışmanlık veriyorduk. Şirket büyürken biz de şeye yavaş yavaş merak sarmaya başladık. Girişimciliğe. İşte o zaman ben TechCrunch'ta tanışmıştım. TechCrunch'ta şeyleri okuyordum. Girişimciler ne yapıyor Silikon Vadisi'nde, ne buluyorlar, neyin peşindeler, trendler neler. Bunları okuya okuya bir şekilde acaba biz de girişimci olabilir miyiz, biz de bir şeyler yapabilir miyiz diye şey yapmaya başladık, üzerine düşünmeye başladık ve sonrasında yavaş yavaş böyle farklı farklı küçük küçük ürünler geliştirmeye başladık. İster FIT'de olsun, ister DOTTU'da olsun, farklı farklı şirketlerde böyle aklımıza gelen fikirleri bir yandan danışmanlık işimize devam ediyoruz. Büyük kurumlara danışmanlık veriyoruz. Bir yandan da ya şöyle bir sosyal oyun yapsak, mobilde insanlar oynar mı, oynamaz mı?
Onun üzerine epey bir şey oluyor. Aslında küçük küçük girişimci hikayelerimiz o zaman başlamıştı. Oradaki uygulamaları geliştirirken tabii bir sürü de deneyim kazanıyoruz. Yani bir şeyler öğreniyoruz. Ha, bu olmamış, bu olmuyor, bunu denedik olmadı, bunu denedik çok güzel oldu. Sonra dedik ki Koray'la hani ya hem okuyoruz, hem deniyoruz, hem geliştiriyoruz. Yavaş yavaş acaba biz de kendi bilgilerimizi paylaşsak mı? Yani deneyimlerimizi paylaşsak mı? İnsanlar da en azından girip ya bak işte ben de bunu deneyecektim, adamlar denemiş, onlar şöyle yapmış, olmamış. Biz de o zaman öyle şöyle yapalım. Hani küçük de olsa destek olabilsek girişimcilere hani bizi çok mutlu eder diye düşündük. Ve aslında öyle bir fikirle dedik ki o zaman dedik bir şey yapalım, yayın çekelim. İlk denememiz tamamen başarısız oldu. İşte gittik bir şeyde, Dotto diye bizim ofis vardı Bostancı sahilde. Oraya kurduk her şeyi ama ya bir şekilde çıkmadı yani. Doğru zaman o zaman değilmiş yani. Her şeyi kurduk ve bir şeyler çekmeye çalıştık ama beğenmedik. Ondan sonra Koray aslında sen istiyorsan şeyi bir anlat, Shell'i anlat. Çünkü aslında fikir oradan çıktı. Yollarda olma kısmı oradan çıktı. Topu buradan sana atayım ben.
Bizim yani şey vardı, Foriba'da o zaman tam böyle e-faturanın patladığı zamanlardı. Biz içerik üretmemiz lazım. İçerik üretemiyoruz. Ya ne yapsam ne yapsam arabada küçük küçük videolar çekmeye başladım. Böyle 3 dakika, 2 dakika işte e-fatura anlatıyorum. Sonra Arman dedi ki ya nasıl olsa bir sürü trafikte vaktimiz geçiyor. Biz hani o zaman yapamadığımız yayınları acaba arabada mı yapmaya başlasak? Sonra Arman'la işe gidip gelirken yoldaki vakti aslında geyik yaparak değerlendirelim dedik ve güzel de oldu.
Ve çok, çok da komik bir başlangıç oldu.
Yani epey bir.
Koray'la oturuyoruz, dedi ki hadi başlıyoruz dedi. Nasıl yani abi dedim. Aldı telefonu koydu öne. Arman kayda giriyorum dedi. Ne konuşalım? İşte yatırım nasıl alınır konuşalım. Hazır mısın? İyi abi hazırım, hadi başlayalım dedik. O şekilde böyle bir giriş yaptık. Ondan sonra işte Yollarda TV oluştu yani.
Çok iyi.
Evet, ondan sonra 240 bölüm,
Çok
Evet.
265 tane video var bu arada kanalda. Oldukça fazla video attık yani,
Oo.
Evet.
evet.
Evet, çok iyi. Yani bir tüketmeye başlasak herhalde günler geçer.
Tabii.
<chuckles> Evet.
Bu arada bazı
Ama ya
Evet, doğru.
arkadaşlar var yazıyor bize. Abi ben başladım. Şu an işte 123. bölümdeyim. Arkadan geliyorum <laughs> diye.
<chuckles> Çok iyi.
Wow diyoruz, bravo ya. <chuckles>
Ya bu arada bunlar podcast olarak da var sanırım Spotify'da falan, değil mi?
Evet.
Evet, hem Spotify'da hem tüm podcast kanallarında da tüm bölümleri Arman sağ olsun podcast olarak da yayınlıyor.
Var, aynen.
YouTube'da yayınları dışında.
Çok iyi. Ya ben podcast'ı şundan dolayı çok seviyorum. Mesela bugünkü yayınlarımızı da biz büyük ihtimal podcast olarak yayınlayacağız. Çünkü yani insanlar böyle her zaman YouTube'u girip açıp bakamıyorlar. Bir işle
Evet.
Doğru.
uğraşırken orada bir şey dönüyor. Yani girişimcilikle ilgileniyorum diyebilir yani o sırada. Bir şey konuşuluyor, bir konunun içine dahil oluyor. Bence de diyor filan, bir şeyler katıyor. Ben onu çok seviyorum. O yüzden bence podcast olayına hiç bırakmayın. Harika bir iş.
Eyvallah Cem.
İnsanlar da bunlardan nem alıyor diyelim. Şimdi şöyle, ben tabii Yollarda TV'yi bilmeyenler için siz de özetlemiş oldunuz. Bir de tabii işin şimdi Koray Bey tarafında, bu arada ben şunu bilmiyorum, size onu sorayım. Arman'ın bir şeyi var mıydı? Foriba'da da beraber mi çalışıyordunuz yoksa?
Foriba'da da beraber çalışıyorduk. Foriba'nın ilk zamanlarında. Sonra Arman bizim diğer bir işimiz olan başka bir girişime geçti. Sonra Figopara'yı kurarken yine ortak olduğumuz Figopara'da tüm teknik işlerin başına geçti. O önde şampiyon olarak koşturuyordu.
Evet.
Biz de Foriba'yı toparlıyorduk o arada.
<laughs> Evet. Bu arada Foriba, şu an Figopara'nın Koray Bey CEO'su, Arman da CTO'su değil mi?
Evet. Doğru.
Bu arada bu kavramı artık CEO kavramını herkes biliyor da CTO kavramını açıklayabiliriz. CTO kavramı da teknik olarak tüm yapının başı demek. Değil mi? Doğru söylüyorum. Yani teknik olarak teknolojinin başı.
Aynen öyle. Teknolojinin başı yani. Aynen.
Burada her şey sana soruluyor yani sonuç olarak teknoloji olarak.
Evet.
Ben şimdi şeyi soracağım. Tabii en çok merak edilen konulardan biri. Siz bunu kendi kanalınızda da konuştunuz ama buradaki öğrenci arkadaşlarımıza, gençlere, işte girişimci olmak isteyenlere bir girişimi şöyle bir yol var. Şimdi arkadaşlarımıza da anlatmış olalım. Bir girişimde kurucusunuz. Kurucu olduktan sonra, ya ayrıca CEO'sunuz tabii. Kurucu olduktan sonra bunu Foriba adlı şirketi Sovos adlı şirkete sattınız değil mi? Sovos.
Doğru.
Sovos'a sattınız. Ondan sonra CEO olarak devam etmek istediniz. Ki ettiniz. Ama bir dediğiniz şey var. Ben 12 ay sanırım, 12 ay kadar düşündüm demiştiniz bunu.
Yani minimumda 12 ay kalmalıyım diye satarken kendime bir şey biçmiştim.
Evet.
Tarih biçmiştim.
Evet, bir yol.
Yani 12 ay acele etme Koray. Yani 12 ay bir kal, yaşa bunu, gör.
Evet.
Sonra bakarsın ne yapacağına demiştim ama pek öyle olmadı.
Pek öyle olmadı. Peki
Ateş seni çağırıyor Koray. <laughs>
<laughs> demin Ömer abilerle konuşurken şey dedim. Koray Bey de CEO olduğu bir şirkette görevini bırakıp tekrar girişimciliğe atlamak gibi bir gaflet içinde dedim. Yani <laughs> çok çok sıkıntılı bir konu olduğunun biz de farkındayız. Fakat çok ciddi anlamda şöyle bir şey var. Ben burada yani çok fazla kendi işini bırakıp girişimciliğe gelmek isteyen de olduğunu biliyorum, görüyorum.
Buna yani bir comfort zone var. Yani bir sizin CEO olarak gününüz çok daha rahat geçiyordur bir girişimden. Belki de hani sıfırdan bir girişime başlamaktan. Zaten girişimcisi, kurucusu olduğunuz bir girişimin CEO'su olarak devam etmek çok daha güzel bir iş. Peki bundan çıkmak, yani ne yaptırıyor? Bunu tutkudan başka bir şey olamaz gerçekten ama yani bunu nasıl planladınız ve ben Figopara'ya geçmeliyim dediniz? Ben onu çok merak ediyorum.
Açıkçası çok planlamadık yani böyle hani planlı bir hareket değildi. Planlı olsaydı dediğin gibi aslında Sovos'ta kalıp güzel maaş işte yani Sovos organizasyonda Foriba'da ben aslında işi yapan değil işi yönetendim artık. Yani tabii ki ilk başında hands-on her şey yaparken sonra artık yöneticilerle beraber, ekip arkadaşlarımla beraber aslında işi yönetiyordum.
Evet.
Şimdi Figopara'da işi yapan tarafına geçiyorsun. Çünkü ekip zaten 8 kişi, 10 kişi. Hepimiz bir şeyin ucundan tutup harıl harıl onu yapmaya çalışıyoruz. En büyük fark oydu. En büyük konfor zone değişikliği de oydu yani açıkçası. İşte hani Foriba'da genel müdürken işte kiralık araban da var, asistanın da var, ofisin de var.
Tabii.
Böyle hani her şey acayip konforluyken şimdi daha böyle başka bir level'a geçiyorsun ki keyif alıyorum ben. Çalışmaktan keyif aldığım için buraya geçmeyi aslında tercih ettim. Çünkü büyük bir challenge. Yani Türkiye'de yapılmamış bir şey yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten hem Türkiye'de hem globalde çok büyük ölçeğe gelebilecek bir fırsat olduğuna inanıyoruz Figopara'nın. O yüzden o heyecanlandırdı bizi. Yani biz bu işi yaparsak, kapanırsak bu işi 5 sene sonra, 10 sene sonra çok daha büyük bir yere götürebiliriz tutkusu bizi buraya itti. Çok da keyifliyim yani. İyi ki yapmışım. Ya keşke 6 ay bile beklemeseymişim aslında.
Bence de ya Koray, niye o kadar çok bekledin ki ya? Ben dört gözle bekliyordum gelmesini. <laughs>
En çok beni yakan Arman oldu. Arman sürekli gel gel yaptığı için mecburen gelmek zorunda kaldım yani.
Evet. Yani bu Figopara'yı peki bir dinleyebilir miyiz sizden? Figopara bu arada Koray Bey'in işte CEO'su olduğu, Arman'ın CTO'su olduğu girişim demin bahsettiğim. Figopara'da sizi heyecanlandıran nedir ve tam olarak nedir Figopara? Onu öğrenebilir miyiz?
Ve ya Türkiye'deki ve aslında globaldeki birçok KOBİ'nin ya da şirketin en büyük problemi nakit akışı problemi. Yani girişimlerde de bu problem var. Yani sen bir iş yapıyorsun, bir fatura kesiyorsun ama faturayı 3 ay sonra kasana gelebiliyor. Ama sen orada maaşını ödüyorsun, KDV'yi ödüyorsun, vergileri ödüyorsun. Ama 3 ay önce yaptığın işin parasını 3 ay sonra alabiliyorsun. Bu ciddi bir problem.
Evet.
Özellikle ekonominin böyle bu dönemlerde çok sallantılı, dalgalı gittiği dönemlerde daha da büyük problemler oluyor. Yani şirketler karsız iş yaptığı için değil, zamanında tahsilat yapamadığı için batıyor.
Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok büyük bir problem. Figopara da tam olarak bu problemi çözmek üzere aslında kurulmuş bir iş. Yani tedarik zinciri finansmanı diye geçiyor ama temelde yaptığımız, çözmeye çalıştığımız problem şirketlerin işletme sermayesi ve nakit akışı problemlerini çözmek. Örneği hep şöyle veriyorum. Ben diyelim ki Hepsiburada'nın tedarikçisiyim. Hepsiburada'ya fatura kestim. Hepsiburada bana 30 gün sonra parayı ödeyecek. Ama benim bugün paraya ihtiyacım var ya da cuma günü bir ödeme yapacağım, paraya ihtiyacım var. Figopara'ya Hepsiburada diyor ki Koray'ın bu 10 bin liralık faturasını kabul ettim ve bunu 30 gün sonra öderim bilgisini veriyor. Figopara ile beraber çalışan bankalardan biri de Koray'a teklif veriyor. Diyor ki Koray, Hepsiburada'dan alacağın 10 bin lirayı bugün biz sana 9.500 lira olarak ödeyebiliriz diyor. Ben okey'e bastıktan sonra Figopara üzerinde birkaç dakika sonra para hesabıma geçmiş oluyor. Bu sayede ben bir bankaya gidip yeni bir kredi sözleşmesi yapıp işi sıfırdan benim kredi denetiminden geçmem vesaireyle uğraşmadan, kağıt kürek işiyle uğraşmadan çok daha hızlı nakde kavuşmamı sağlıyor Figopara. Temelde yaptığımız iş bu. Alıcılar için farklı avantajları var. Satıcılar, tedarikçiler için farklı avantajları var. Bankalar için farklı avantajları var. Günün sonunda tüm bu üç paydaşı bir arada buluşturan bir platformuz Figopara'da.
Bu da yanlış anlamıyorsam bu da aslında demin de bizim oturumda konuştuğumuz gibi yani B2B bir iş değil mi? Yani bu bir B2B iş, yani işletmeden işletmeye bir çözüm aslında.
B2B bir iş, evet. Doğru.
Foriba da öyleydi yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Foriba da B2B bir iş, evet.
Ben onunla ilgili merak ettiğim konu şu. Şimdi burada sosyal olarak bir şeyler yapmak isteyen tabii çok fazla genç arkadaşımız var. Hani bir sosyal medya, bir sosyal olarak bir şeyleri çözelim, sosyal konulara değinelim gibi birçok app yapmaya çalışıyor insanlar ve bu B2C genelde. Yani işletmeden müşteriye veya işte son kullanıcıya diyebileceğimiz kitlelerle. Siz bu B2B kanalında kalmak özellikle düşündüğünüz bir durum mu? Yani mesela burada daha rahat ederiz. B2C biraz daha sıkıntılı gibi mi düşünüyorsunuz?
Ya sıkıntılı değil, tecrübemiz olan taraf bu taraf. Yani biz B2C işi bilmiyoruz. Yani ya da tecrübemiz daha az orada. Bugüne kadar getirdiğimiz, biriktirdiğimiz birikim, tecrübe B2B bir işte bizim çok daha fazla işimize yarayacağını görebiliyoruz. O yüzden dedik ki B2B bir alana odaklanalım. Zaten Figopara'nın kuruluşu bu arada Foriba'dan sonra değil.
Evet.
Foriba'nın bir iştirakiydi Figopara. Biz Foriba'yı satarken Figopara'yı ayırdık. Ve işte 2017'de kuruldu aslında. 2017'nin sonu gibi kuruldu. 2018'de ilk işlemlere başladı. O yüzden zaten var olan bir işimizdi. Ama işte bu satış sonrasında benim artık full time odaklanabileceğim bir yeni girişim haline getirdik orayı.
Tabii onu ayırmanız da aslında çok iyi bir karar olmuş. Yani eğer ayırmamış olsanız biraz daha herhalde Sovos'tan çıkmak için.
Evet. Ayırmamış olsak Sovos'un şirketi olacaktı. Sovos bunu yürütür müydü, yürütmez
Evet.
Evet, aynen.
miydi onu kestiremiyoruz. Çünkü Sovos'un ana faaliyet alanlarından birisi değil.
Evet.
Yani vergi ya da regülasyonla ilgili bir yazılım işi değil.
Evet.
Bu tamamen finansal bir teknoloji işi. O yüzden biz dedik ki bunu ayıralım. Onlar da sağ olsunlar okey dediler. Satın almadan önce biz mevcut ortaklarla beraber Figopara'yı ayırmış olduk.
Bir de tabii çok büyük şirketlerde, bu bahsettiğiniz Sovos gibi çok büyük şirketlerde yani düşündüğüm üzere karar almak da, bir şeye karar vermek de sizin şu an girişiminizde hani 3-4 kişilik bir ekipken aldığınız kararla aynı şey olmaz. Yani aynı şey olmadığı gibi daha hantal mı diyelim artık?
Tabii ki. Şöyle, daha yavaş gider normal.
Daha kurumsal.
Çünkü o büyüklükte çok hızlı ve riskli kararlar almıyor olmanız lazım. Yani biz de Foriba'da büyüdükçe eskisine göre daha yavaş hareket etmeye başladık.
Hareket edemiyorsunuz çünkü. Evet.
Çünkü şimdi bugün Figopara'yı düşünelim. Figopara 10 kişi. Foriba 220 kişiydi. 220 kişiyi etkileyecek bir kararı böyle bir günde almanız çok zor. Daha düşünüp tartıp bekleyip karar almanız gerekiyor. Sovos büyüklüğüne geldiğinizde daha da büyük planlar yapmanız gerekiyor. O yüzden o işin tabiatı gereği. Ama evet, Figopara'nın bu aşamasında çok böyle kurumsal bir yapının içerisinde büyümesi gerçekten çok zordu.
Evet. Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi Arman'ın düşüncesini merak ediyorum bir şeyle ilgili. Şimdi tabii siz beraber bir şeyler yapmaya başlamışsınız ilk üniversiteden söylediğiniz üzere.
Evet.
Ondan sonra hani hafif bir yol ayrımı gibi, küçük bir yol ayrımı gibi olmuş farklı girişimlerde. Yani yine aslında Foriba'nın bir girişimi tabii bahsettiğiniz üzere Figopara ama bir farklılaşma olmuş. Ya ben ekip arkadaşının kişiyi ne kadar yoldan çıkarabileceğini merak ediyorum. Yani o yüzden <laughs> hayır yani mesela buradaki etkisi ne oldu Arman'ın?
Eyvah.
Ben onu merak ediyorum. Yani ya Arman da burada, işte ben buraya bu yüzden de gelmeliyim. Bunu çünkü arkadaşlarımız düşünüyorlar. Yani ben mesela bir girişime başlarken bundan 2-3 sene önce çok yakın arkadaşlarım vardı. Onların o girişimde yer alacak olmaları beni daha da motive ediyordu girişimcilik hakkında ve o proje hakkında. Orada Arman'ın düşüncesi ne oldu? Ben onu merak ediyorum. Yani tekrar gelmesi Koray Bey'in, beraber çalışmanız nasıl bir his yarattı?
Benim şöyle, yani 2008'de biz Koray'la birlikte çalışmaya başladık ve ben çok büyük keyif alıyordum. Hani FIT'de çalışmak, Koray'la çalışmak benim için süperdi. Sonra işte farklı girişimler denedik. Dotto'yu kurdular. Dotto'da farklı, oraya geçtim. Orada birlikte ürünler geliştirdik. Daha farklı B2C veya C2C işlere odaklandık. Orada epey bir deneyim elde ettik. O sırada işte Koray ve Fit şeye çok odaklandı. Bu e-dönüşüm işlerine çok odaklandı.
Ve ben de işte TimeTea adında bir girişim üzerine devam ettim ama hep şey var yani, hani biraz önce dediğin gibi takım çok önemli. Yani gerçekten sevdiğin insanlarla birlikte bir girişim yapıyorsan çok daha keyifli oluyor, çok daha rahat çalışıyorsun. İş sana iş gibi gelmiyor. Aslında aile içerisinde beraber bir şey yapmaya çalışıyormuşsunuz gibi. Aynı hedefe, aynı vizyon içerisinde çalışıyorsunuz gibi. O yüzden TimeTea'den ayrılırken hani sonra FIT'ye döndüm. Sonra yine Koray'la farklı işler denedik. Ama hep şeydik, hani Koray FIT'ye dönüşünü koşturuyor. Ben de işte paralelde bir kulvarda koşuyorum. O yüzden bir nevi takım gibiydik ama da aynı zamanda değildik gibi. Ama hep içimde şey vardı ya, Koray da söylüyordum bunu. Hani ya Koray ileride umarım bir fırsat olur da tekrar aynı şirkette çalışırız. Ben çok isterim diyordum. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi hani gerçekten çok daha keyifli oluyor ve keyif de bir yandan da başarıyı da getiriyor.
Tabii.
O nedenle Figopara'ya geçtikten sonra Foriba satılınca dedim ki ya, yavaş yavaş ben böyle bir Koray'a şey yapmaya başlayayım. Hani böyle bir abi gel sen ne güzel olur, bak burayı büyütürüz, bak işte burası çok para kazanır, burası çok değerli diye.
Beni gaza getirdi, beni
Denedim.
Burası harika.
gaza getirdi.
Burası harika abi.
Denedim şansımı.
Gel abi.
Su çok güzel Koray gelsene dedi.
Aynen öyle ve
Su çok güzel gelsene Koray dedi bana.
<laughs> Çok iyi.
Koray dönünce ben çok mutlu oldum. Gerçekten böyle benim için uzun zamandır, ya 2008'den sonra tekrardan hani bir arada çalışmak bana çok büyük keyif veriyor. O yüzden benim de tavsiyem hani bizi izleyen insanlara da gerçekten keyif aldığınız insanlarla çalışmaya çalışın. Diğer türlüsünü ben yaşamadım ama çok zor olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bunu görüyorum. Ve burada da hani her sabah böyle kalkıp da bugün toplantımız var, işte sevdiğim insanlarla birlikte toplantı yapacağız, işi değerlendiririz. Bazen kötü günlerimiz oluyor, iyi günlerimiz oluyor.
Tabii ki.
Ama kötü günde de hani yine sevdiği insanlarla birlikte bir şeyler tartışmak, işte bu kötü günleri nasıl atlatırız? Yani şeye göre çok daha güzel yani. Evet, diğer türlüsüne göre çok daha güzel.
Burada ama tabii çok önemli bir şey var. Bunu da söylemeden etmeyelim. Aslında konu aile veya iyi arkadaşın olması değil. Yani bunu çünkü insanlar karıştırabiliyorlar. Yani bu bir hata olabiliyor. Yani girişime başlarken senin çok yakın arkadaşın olması o işte onunla çok iyi anlaşacağın anlamına gelmiyor.
Doğru, aynı fikirdeyim.
Yani bunu
Evet, doğru.
bilmek gerekiyor. Beraber iş yapmanın zevk vermesi sadece aile veya arkadaş bağıyla olacak bir iş değil.
Doğru.
Yani bizim de buradan girişimci olmak isteyen arkadaşlarımıza en büyük şeyimiz o olsun.
Aynen.
Yani beraber iş yaptığın kişi, mutlu olduğun kişi ise onun arkadaşın veya bir nasıl söyleyeyim, arkadaşın veya çok yakının olması.
Dostun olması, evet.
Evet. Çok önemli değil.
İyi bir şey anlamına gelmez. Yani çok iyi beraber eğlendiğin, gezdiğin insanla iş yapmanın başka tehditleri de var.
Evet.
Yani o çizgiyi iyi belirlemek lazım.
Evet.
Yani biz Arman'la evet çok iyi iki dostuz, iki arkadaşız, çok uzun zamandır beraberiz. Ama diğer taraftan da iş ortamında yeri geldiğinde Arman'ın benim işle ilgili kararlarda o arkadaşlığı bir kenara bırakmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü eğer Arman benim arkadaşım olduğu için ya da ben Arman'ın arkadaşı olduğum için bir şeyleri art niyetle kötü kullanmaya başlarsam, yani Arman nasıl olsa benim arkadaşım, işte ona
%100.
Evet, aynen öyle.
yükleneyim de yükleneyim ya da Arman ben Koray'ı tanıyorum diyerek şirket içerisinde ya Koray bana hiçbir şey yapmaz, ben ne diyorsam odur havasına bürünmüyor olması lazım. Bu olduğu zaman zaten mümkün değil, yürüyemez.
Evet.
O yüzden aynen öyle.
O zaman evet, aynen öyle.
Arkadaşlığın getirmiş olduğu birçok avantaj var. Yani bir toplantı masasında bir işe karar verirken Arman'ın gözünün içine bakıp Arman'ın ne demek istediğini bilebiliyorum, anlayabiliyorum.
Doğru.
Bu bir avantaj.
Evet.
Yani Arman'ın vücut dilinden ne yapacağını ya da Arman benim vücut dilimden ne hissettiğimi anlayabiliyor ve ona göre toplantıyı yönlendirebiliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj. Birçok şeyi anlatmak zorunda kalmıyoruz birbirimize.
Evet.
Bunları tartışmak zorunda kalmıyoruz. Ama olur da bu arkadaş ilişkisini kullanarak birisi bunu art niyetle kötüye kullanmaya başlarsa o daha da büyük bir kaosa sebep olabilir.
Evet. Bir de buna ekleme olarak aslında bence en kötüsü bu işte görmezden gelme konusu. Yani mesela Koray Bey yanlış bir karar veriyor. Bunu Arman hissediyor. Yanlış bir karar. Ama arkadaşım şimdi kırılmasın, üzülmesin, işte yanlış anlamasın diye bunu dile getirmemek aslında en büyük sıkıntı. Bir de dile getirirken şeyi düşünüyorsunuz. Çok yakın arkadaş veya aileden biri olunca ya şimdi ben ona hafif biraz patronluk da mı yapıyorum acaba filan de yapmaya başlıyorsunuz.
Doğru.
İşte iki tarafında dediğiniz gibi bunu çok iyi algılaması ve evet, yani ve bunun bir iş olduğunu kavraması gerekiyor.
Dengeyi çok iyi tutmak gerekiyor.
Yani bu bir iş. Bu beraber kahve içtiğimiz, başka konularda konuştuğumuz bir şey değil. Bu bizim para kazandığımız, büyütmeye çalıştığımız bir yapı. Burası çok daha farklı işliyor şeklinde.
Doğru.
Zaten zamanımız bitti ama bir arkadaşımızın sorusu var.
Evet.
İsterseniz onu ben yansıtayım.
Tabii ki.
Bir de başka sorusu olan varsa da lütfen yazsın. Hani olabildiğince hızlı bir şekilde onları da cevaplandıralım. Şimdi diyor ki arkadaşımız, anladığım kadarıyla belirli bir nakit havuzunuz var ve işletmelere nakiti buradan sağlıyorsunuz. Bu havuzu oluştururken kredi vesaire çektiniz mi yoksa kendi cebinizden mi bir havuz oluşturdunuz diyor.
Şöyle cevaplamak doğru olur. İki tane modelle biz finans, aslında üç modelimiz var. Bir tanesi Dynamic Discounting dediğimiz iskonto modeli.
Ürünün alıcısı yani müşteri satıcısına diyor ki ben sana normalde 50 günde ödeyecektim 10 bin lira. Bana %2 indirim yap, paranı bugün vereyim. Buna hiçbir banka finansör karışmıyor. Alıcı kendi kasasından, kendi nakdiyle tedarikçisinden iskonto alıp vadesinden önce ödeme yapıyor. Bu birinci model. İkinci modelde bankalar bu finansmanı sağlıyor. Yani bankalar alıcıya bir limit açıyorlar ve bankalar riski alarak kendi alıcıya açtıkları kredi limitinden tedarikçiye ödeme yapıyorlar. Arkadaşımızın sorduğu, Azem Emre'nin sorduğu konu bizim üçüncü modelimiz. Şu an üzerinde yoğun çalıştığımız. Biz bir kendi nakdimizle bu sefer KOBİ'lere kefil olmaya başlıyoruz. Diyoruz ki Cem'in Arman'a kestiği faturayı, biz Cem'i biliyoruz. Arman'la yıllardır faturalaşıyor. Çünkü Cem bize datalarını paylaşmış oluyor. Biz skorluyoruz. Figo Score adında bir skorlama modelimiz var. Ve Cem'in riskini alıyoruz. Diyoruz ki Cem Arman'dan bu parayı yaklaşık 60 gün sonra tahsil eder. O zaman biz Cem'e kefil olalım. Gitsin bizim anlaştığımız bir banka Cem'e kredi versin. Cem Arman'dan tahsil edince de gelip krediyi kapatsın. Bu modelde de kendi nakdimizi bankalara aslında kefalet olarak bırakıyoruz. Onun için de bir kredi kullanmıyoruz. Bir aslında sermaye arttırımıyla aldığımız bir yatırımı kullanıyor olacağız bu modelde.
Kullanın. Bu arada yatırım da aldınız tabii, onu da söylemiş olalım arkadaşlarımıza.
Evet.
Ne kadar değerlemeyle acaba, biz onu tam ben hatırlayamadım.
Değerlemeyi açıklamadık ama 1 milyon dolar bir yatırım aldık.
Miktar.
Evet, 1 milyon dolar bir yatırım aldık birkaç hafta önce.
Çok güzel. Bu biraz Türkiye'deki seed'in filan çok üzerinde tabii.
Evet, şimdi daha büyük bir tur yapacağız.
Seed
Esas onu yaptığımızda daha Türkiye ortalamasının üzerinde bir iş olacak diye düşünüyorum.
hayırlı olsun. <chuckles>
Evet.
Evet, bu arada seed diye söyledim arkadaşlarımız, hani açıklamak gerekir. Tohum yatırım, yani ilk aldığınız para diyebiliriz. Melek yatırımcılarla olabilir. Şimdi melek yatırımcılık paneli var birazdan. Onun da ben buraya bir linkini hemen bırakayım. Arkadaşlarımız oraya gelsin. Size çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Çok güzel,
Cem, biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
keyifli bir şey oldu, bir panel oldu. Sizin Yollarda TV'ye de ben konuk olmak istiyorum lütfen. Bir ara beni de çağırırsanız.
Tabii ki Cem, seve seve.
<chuckles> Bekleriz.
Seve seve.
Bir ara beni de çağırırsanız çok memnun olurum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim tekrar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
İyi hafta sonları.
Hoşça kalın. Sağ olun. Arkadaşlar linki gönderdim. Bu link üzerinden lütfen yeni panelimize gelin. Zaten hemen başlıyor.